Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minecraft beta oynayacağız. Şöyle göstereyim. Call of var, PUBG Mobile var, Boss Festivali. Bunlardan hangisini oynamamı istiyorsunuz arkadaşlar? Yazın yorumlara ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen Minecraft'ımıza geçelim. Bu beta hali arkadaşlar. Ben bu betayı nasıl yüklediğimi size de gösteririm. Allah, ne oldu? Her yağmur yağıyor. Arkadaşlar 3 yatak. Şu an bu kendi evim arkadaşlar. Benim. Ben yaptım. Bir sürü evim var daha. Kendim yaptım. Evet, gidelim. Yağmur yağıyor. Çok güzel. Zilimiz var. Şurada meyvemiz var.
Meyvelerimiz çoğalmış.
Meyvelerimiz. Durunca bir şey yapmıyorlar bunlar. Öleceğim.
Ay geliyorduk. Arkadan git, arka taraftan git bence.
Gördünüz mü? <laughs>
Hep böyle ölüyoruz işte.
İlk buraya spawn point çektim ha. Verin elbiselerimi. Kaç kaç kaç. <laughs> Orada elbisem var.
Denize de düştü eşyalarımıza.
Efendim?
Denize de düştü.
Hani?
Ha, denize düşmüştü ben gördüğümde. Yoksa deniz yokmuş. Uzak
Elbisemiz kırıldı ya. Burada da var arkadaşlar. Bunları topluyoruz. Gidiyoruz böyle.
Tarla yaptık böyle bir yerden gidip koyunu kesmiyoruz.
Evet.
Biz de böyle yapıyoruz. Havuç falan ektik.
Havuç falan ektik. Şurada da var. Şöyle bir tanecik bundan koyduk. Ah, olmuş. İki tanecik daha.
Öyle karpuz falan olacak. Burada zillerimiz var be. Şu ev ben yaptım. Şurada var da, şu üstte var. Şurada, şurada var, şurada var. Göstereyim. Kardeşimin evi bazıları. Bazısı kardeşimin evi. Burası da ben yaptım. Örümcek ağ falan kardeşim koymuş. Niye koyuyorsun bunları ya? Niye koyuyorsun bunları? Odun yokmuş mu?
Başka şey yok.
Odun yoktu arkadaşlar. Gitmiş bunu koymuş. Buraya da ben tarla yaptım. Şöyle su ekledim.
Şurada da bir tane domuz vardı. Onu da öldürdük. Kıstırdık, bir yere öldürdük.
<laughs> Nerede bak şu evlerde de var.
Daha bizim bir sürü evimiz var.
Daha bir sürü ev var. Ev yaptık.
Ama çok da güzelleri yok. Ağla yapılmış bir şey.
Kardeşim yaptı. Bunu da kardeşim yaptı. Ağları kardeşim ekledi. Ana. Lama. Bakın şimdi. Vıcık. Pu. <laughs>
Deniz alsana onu.
Lan. Gitti. Hayır lan. Mal.
Buradan çıkar.
İnekçik. Hayırdır kardeşim? Bir sorunun mu var?
Şey bizim neydi?
Ha git.
Neydi biz? Şey yapacaktık.
Bak senin götüne vururum. Aa düştün.
Hani biz sürebiliyorduk, üstüne koyunca sürebiliyorduk.
Ha şey diyorsun.
Deriden yapılıyordu.
Hı-hı. Evet.
İşte bizim bir sürü şey toplamamız lazım. Onu yapmak için. Ama biz daha yapmayacağız.
Fidan ekelim hadi. Ha, efendim?
Şuraya.
Yok. Şuraya ekelim, şuraya ekelim, şuraya ekelim. Bir tanecik kaldı, onu da buraya. Hehe, çok güzel oldu. Eğildik. Koş koş koş.
Bir de bunda sürüm yok.
Allah bela.
Bunda sürüm yok değil mi?
Yok bunda sürüm yok. Deneme sürümünü arkadaşlar alttaki açıklama kısmını koyacağım.
Bir de biz taş toplayalım Yusuf. Taş toplayalım mı?
Allah ne oluyor la bize? İsterseniz şuradaki evimi de göstereyim arkadaşlar. Şurada da evimiz var. Ki boş. Kardeşim benim aynı evimde oturuyor burada. Anam kim kapıları açıyor lan?
Allah Allah. Ana bana vurmayın. Geçebilir miyim? Ana biri miyav diyor. Kedi var. Allah. Ana bana vuruyorlar. Ha baktım. Ana. Geliyor. Vurma lan. Ben gidiyorum evime uyuyacağım lan. Bu ne? Bunlar manyak. Bunlar manyak da. Kardeşim gitti. Ha bak. Şu kardeşimin, şu arkadaşımın, şu mor da benim. Uyuyamıyorum ya. Kafamı vurdum. Burada gizli sandığımız var. Şurası sandık. Şurada gizli sandığımız var. Açamıyorum. Gizli sandık açamıyorum. Heh. Zümrütümüz var. Öyle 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 öyle. Allah filan.
Paramızda 4 liramız tek var. Bir de biz o demirleri neden pişirmedik?
Pişirelim. Allah'ım ya, açılma lan. Lan. Dur şuraya koyayım. Demir.
4 tane demir bulduk. Hem de evimizin altında.
He, evimizin altında şuradaydı. Şurada. Şuralarda. Şu 2, 3 de şurada da bulduk. Kardeşim kim yaptı derseniz arkadaşlar şu gizli yeri. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Biz sıçan izleyin arkadaşlar.
Siz izleyin.
Neden çalışmadı?
Evet.
Yanmadı ki o. Yusuf.
Hı?
O şey yanmadı. Şu fırın. Sen kapıyı açık unuttun ha.
Kapalı. Neden pişmiyor bunlar? Allah Allah. Olmuyor. Neden artık?
Bir tahtayla pişirelim.
Tahta olmaz. Şuradan birazcık odun alayım.
Şöyle odunlarımızı aldık. Burada çubuk vardı bir tanecik. Balta yapacağım. Neden dersiniz de baltam yok.
Demir balta yapabilirdik ama. Olsaydı demir balta yapabilirdik.
Şu odunlarımız kalsın hatta şu altımızı falan koyalım. Başka yayımız var arkadaşlar. Ben onu kullandım. Birazcık canı düştü. Neyse diğer bölüm yaparız onu. Buradan bir dakika. Bunlar çok ses çıkartıyor ya. Evet arkadaşlar. Bunlar çok ses yaptı. Yaratık var diyor. Ne yaratığı kardeşim ya? Yaratık değil onlar.
Git öldür.
<laughs> Demir var.
Demir kılıç olsaydı daha güzel öldürürdük değil mi?
Bir de ben telefondan oynuyorum. Çok saçma oluyor. Bilgisayardan oynasam çok güzel olur ama Allah.
Telefondan derken tablet.
Tabletten oynuyorum arkadaşlar.
Yat hızlıca.
Uyuyamıyorum arkada. Canavarlar vardı. Ya ben yemek yiyeyim bari. Oh.
Git öldür, canavarlar var diyor.
Korkuyorum korkuyorum.
Demiri pişir, git öldür.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Bir şey yapmıyorum oğlum, oturmuşum ben. Arkadaşlar evimi gösterdim size, öyleydi işte. Evlerim var bir sürü. Bir sürü bir sürü. Allah. Evet. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Ben buraları değiştireceğim. Toprak yapacağım ama. Toprağım kaç tane var? Yeterli miktarda varsa yeter.
Efe birisi kapıyı açtı.
Aa, açamazlar bunu, hiç açamaz. Şu yataklarımızı alalım.
Ne yapacaksın?
Lazım.
Evet. Bu oldu. Diğer yatağımızı da koyalım. Evet. Evet. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Diğer videoda daha şeyler yapacağım. Bir sürü şey falan yapacağım. Allah kırdım. Bu kadar olsun arkadaşlar videomuz. Görüşmek üzere. Bye.